Biz dünden beri buradayız. Çok da güzel bir gün geçirdik. Dün biraz daha güneşli bir gündü. Bugün biraz daha böyle parçalı, bulutlu, hafif yağmurlu falan bir gün olacak gibi gözüküyor. Bakalım göreceğiz ama ormanın her hali keyifli. Bugün harika bir gün geçireceğiz. Hepinizin görevleri olacak ama öncelikle harika konuklar getirdim.
Evet, gerçekten. Bugün bu arada bizim için de ilginç bir deneyim olacak. İlk defa ben de deneyimleyeceğim böyle bir şeyi. Zannediyorum konuklarımız da aynı şekilde. Ben hemen onları tanıtayım ama öncesinde tabii neler konuşacağız bugün? Suyu konuşacağız, suyun öneminden bahsedeceğiz, geri dönüşümden, iklim krizinden bahsedeceğiz, ormanların öneminden bahsedeceğiz, karbon ayak izimizi konuşacağız bugün. Her biri bir gerçekten çok çok önemli. Özellikle böyle bir doğal yaşam içinde nasıl sürdürebiliriz, bunu nasıl gerçekleştirebiliriz? Bunu konuşmak keyifli olacak. Bahar Özay bizlerle birlikte, Rana Atabay Kuşçu bizlerle birlikte, Aslıhan Kerç ve Esrarengiz İstanbul programından Esra Gezginci bizlerle birlikte. Bugün kadınlar çıkarması yaptık buraya.
Harika bir ekip.
Evet, şimdi karbon ayak izini özellikle konuşmayı çok istiyorum. Çünkü bu kamp için oldukça önemli. Şimdi beni biraz bilen bilir. Ben kahve içmeyi çok seviyorum. Sabahları başlarım, günde birkaç, sizler de aynı şekilde.
Evet, aynen.
Birazdan sabah kahvelerimizi de içeceğiz.
<laughs>
Özellikle bir bardak kahve için 140 litre su harcandığını öğrendikten sonra çok daha bilinçli tüketmeye başladım açıkçası. Bu sadece kahve için geçerli bir rakam. Elbette gün içinde yaptığımız pek çok aktivite, pek çok etkinlik içinde çok fazla karbon ayak izi bırakıyoruz. Bu noktada da ben sözü Rana Hanım'a bırakmak istiyorum. Kendisi bize gün içinde yaptıklarımızın etkilerinden, nelere dikkat etmemiz gerektiği konularından biraz bahsedecek.
Bir insan ortalama ömrü boyunca 4 ton karbon ayak izi üretiyor. Bu çok büyük bir rakam. Biz bu doğaya saldığımız karbondioksiti emilimini sağlamak için ya okyanuslara ya da ormana ihtiyacımız var. Bir ağaç bir günde 25 kilo karbondioksit emiyor ama insanoğlu bir yılda 7 ton karbondioksit atmosfere salıyor. Dolayısıyla doğaya zararımız çok fazla. Bu zararı azaltabilmek için mataralar kullanıyoruz. Pet şişeleri kullanımını azaltıyoruz diyelim. Yani sıfırlamak tabii ki en olası, en yapmamız gereken şey. Tek kullanımlık pet şişe plastikleri, karton kağıt bardakları kullanmamamız, tercih etmememiz gerekiyor. Biz 5 kadın buraya gelirken bugün tek taşıtla geldik, bir minibüsle geldik. Dolayısıyla kendi karbon ayak izimizi de bu anlamda azalttık. Bu kampa katkıda bulunabilmek adına. Bunu özel hayatımıza da yansıtmamız gerekiyor. Uçak yerine gidebiliyorsak, kullanabiliyorsak tren veya aktarmasız uçakları tercih etmemiz gerekiyor. Dolayısıyla karbon dioksit salımını ya da karbon salımını ne kadar azaltırsak doğaya o kadar yararlı da olmuş oluyoruz. Bunun haricinde ne yapabiliriz? Biz yediğimiz gıdaları daha sebze ağırlıklı, daha vegan diyeti, Akdeniz diyeti denilen diyetleri tercih edebiliriz. Çünkü et üretiminin de ciddi bir karbon salımı var doğaya. Aynı zamanda su tüketimi de var. Şimdi biz burada sıfır atıktan bahsediyoruz. Su israfı, gıda israfı, bunların hepsi aslında ayrı ayrı başlıklar konuşulması, tartışılması gereken belki. Ve bunların her birinin karbon ayak izi, yarattığımız karbon ayak izinde de maalesef ki izi var. Onun için biz iklim değişikliğine Doğru katkıda bulunabilmek için biz buna antroposen çağı diyoruz. İnsan kaynaklı bir iklim değişikliğinden bahsediyoruz. Bunu azaltmamız lazım. Bunu ortadan kaldırmamız lazım. Bunun için geç değil. Ne yaparsak doğa için.
Şimdi şöyle, karbon ayak izimizi azaltmak için içtiğimiz suyun da mesela ben dünden beri çok sıkıntılar çekiyorum. Çok sağ olsunlar. 8 bardak içersem karbon ayak izini...
Sağlık olarak günde 2 litre şart. Ondan sonrası için. <laughs>
Yok öyle değil mi?
Şöyle, biz dün Alp'e bir şaka yaptık. Şu anda söyleyelim onu.
Ne yaptınız?
<laughs> Dedik ki 8 bardak suyum var. Suya vurgu yapmak için biraz da. Ondan sonra bir de çeşitli cezalarla onu 4 bardağa indirdik. Halbuki tabii konumuzla hiçbir alakası yok.
Suya vurgu değil, bana vurgu oldu bu. Hiç gerek yoktu böyle bir şakaya. Su alabilir miyim ekipten rica edeceğim.
Şimdi önümüzde uzun bir gün var. Önce lütfen bölgeyi biraz bir keşfedin, ormanı biraz keşfedin, deneyimleyin. Ondan sonra her birimizin görevleri olacak. Alp de o sırada bize balık tutsun.
Tamam.
Hadi. <laughs>
Vay be. Sen git bir balığa bak ha. Gerçi burada yapılacak balıkçılık tatlı su balıkçılığı gölette. Çok uzmanı olduğum bir şey değil ama onu da çözeriz yani. Çok zor olduğunu düşünmüyorum. Bir kere balıkçılığı hobi olarak, yani sportif balıkçılık olarak yaparsak oldukça faydası olur. Şimdi balıkçılık düz mantıkta bir aynı zamanda hobinin dışında kafa dinleme şeklidir. Yani sizler oltayı atıp boşluğunu alıp böyle oltaya bakarken böyle kafanız suya aktığını hissedersiniz. Gerçekten de balık tutuyorsanız. Balık tutarken, yani avlanırken de gezerken de doğaya saygılı olmayı bilmeniz lazım. Yani küçük ebatlardaki hayvanları suya geri atmamız lazım. Bunları ben çocuklarımla balığa çıktığımda yakaladığımız küçük balıkları onlara veriyorum. Onlar denize atıyor. Bunun için de özen gösteriyorum. Balığa da değmiş oluyorlar aynı zamanda. Çoğu zaman balıkları öpüp gönderiyorlar. Ama fazla balık yakalamak, sportif balıkçılık yapıp sportif balıkçılığa sığınıp hobi olarak yaparken çok fazla balık tutup da ya nesilleri tehlikeye atmamaktan yanayım. Denizlerdeki balığın artması, geleceğin bu balıkları görmesi çok önemli. Eğer bilinçsiz balık avı yaparsak, sonsuz tüketirsek cezasını hep beraber çekeceğiz. Sizler de beni izliyorsanız, balığa merak salacaksanız veya balık tutuyorsanız bu kurallara dikkat etmeniz çok önemli. Önce Balık kaçtı. Önce balığa saygı duyacağız, denizine saygı duyacağız, ona gereken imkanları vereceğiz. Ondan sonra da yeteri kadar balık tutup, tüh kaçırdık. Yeteri kadar balık tutup gerisini salacağız ya da hiç tutmayıp eve döneceğiz. Ona bir tane yemi yemişler bile, bir tane daha atayım.